Elimizi boş çevirme Allah'ım. Yapraklar misali yöneldik sana. Elimizi boş çevirme Allah'ım. Merhamet yakışır Yüce Sultan'a. Elimizi boş çevirme Allah'ım. Gözlerde pişmanlık, gönülde keder. Günahkar kulların olmasın heder. Sonsuz rahmetinden bir damla gönder. Elimizi boş çevirme Allah'ım. Ümit deryasına daldır bizleri. Cennet sevinciyle doldur bizleri. Cemalin aşkına güldür bizleri. Elimizi boş çevirme Allah'ım. Lütfu kereminle huzur buluruz. Sen verdikçe koşar geri geliriz. Vallahi biz seni cömert biliriz. Elimizi boş çevirme Allah'ım. Her an gözümüzde tüter rahmetin. Ne eksilir ne de biter rahmetin. Bütün kainata yeter rahmetin. Elimizi boş çevirme Allah'ım. Elimizi boş çevirme Allah'ım.